Adana, Türkiye'nin bir ili ve en kalabalık 6. şehridir. 2019 yılı verilerine göre 2.258.718 nüfusa sahiptir. Toplam 15 ilçesi ve belediyesi vardır. Bu ilçelerde 831 mahalle bulunmaktadır. Türkiye'deki 6. büyük metropolitan alan olup, ülkenin önde gelen tarım, ticaret ve kültür merkezlerinden biridir. Türkiye'deki maden zengini 4. bölge olan Adana, krom, demir, manganez, kurşun ve çinko yatakları açısından önem taşımaktadır. Adana'nın merkezi, Mersin, Adana, Osmaniye ve Hatay illerini kapsayan coğrafi, ekonomik ve kültürel bir bölge olan Çukurova'nın merkezinde bulunur. Yaklaşık 6 milyon insana ev sahipliği yapan bölgenin büyük bir bölümü tarıma oldukça elverişli, geniş ve düz bir arazidir. Adana, Antik Kilikya bölgesinin en önemli şehirlerinden birisidir. Hititlerden Osmanlı'ya gelmiş geçmiş birçok medeniyetin beşiğidir. Adını Yunan mitolojisine göre gök tanrısı Uranus'un oğlu Adanus'tan almıştır. Toroslardan doğan, ovada geniş kıvrımlar yaparak Akdeniz'e dökülen Seyhan Nehri'nin kıyısında kurulmuştur. Adana, Seyhan Nehri'nin kolay geçilebilen bir yerinde kurulmuştur. Çukurova'da yapılan arkeolojik ve etnografik araştırmalara göre bölgenin binlerce yıllık geçmişe sahip olduğu ortaya çıkmıştır. Milattan önce 1650 yıllarında yazılmış bir Hitit kaya yazısında Adana Çukurova havalisinde Nuru Adaniya, yani Adana beldesi olarak bahsedilmektedir. Adana, çok uzun, renkli ve ilginç bir geçmişe sahip, tarih ve doğanın iç içe yaşadığı bir yöredir.